Ey maşallah. <laughs> İşte şenlik dediğim böyle olur.
Bizde hep vardı, sonradandı. Parayı da gördüm, malı mülkü. Konserler olabilir yani. Herkese iyi eğlenceler. Herkese iyi eğlenceler buradan. Belediye başkanımız
Üstüm nasıl duman koktu. <laughs> Çok iyi.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Böyle bir gecede
Burası çok renkli gözüküyor. Çok keyifli gözüküyor. Gel. Nasıl buldunuz şenliği?
Muhteşem bulduk.
Keyifler yerinde.
Evet.
Hayat nasıl gidiyor?
Zaten romanların eğlencesi süper olur. Bayılarak geliyoruz. Biz de oynamak için geldik.
Gerçekten ben de çok seviyorum romanların bu eğlencesini ya.
Aynen. Övünç Başkanımıza sonsuz teşekkürler.
Allah'ını seven. Oyna. Ha ha şimdi. Ha ha yaşa. Ha ha kaynat. Ha ha oyna. Ha ha salla. Ha ha hoppa. Yaşa.
Torbalı Çaybaşı'nda Hıdırellez şenliğine geldik.
Abi ne yapıyorsun abi?
İyi Ciger, sen ne yapıyorsun? Nasıl buldun şenlik?
Eyvallah abi, ne yapalım?
Nasıl, güzel mi?
Eyvallah abi.
Bak orada çekiyor karşıda benim kameraman.
Torbalı ajansa çıkıyoruz beyler.
Atacağım sizi Torbalı Ajans'a. İzmir Sokağı YouTube'a atacağım hepinizi.
At. At abi.
Nasıl keyifler? İyi, her şey yolunda.
Eyvallah abi.
Öyle nasıl yapıyor? Nasıl geçiyor şenlik?
Çok güzel geçiyor abi.
Şimdi şimdi burada bir toplu atlayış yapın hep beraber, benim kameraman çeksin. Ne konuştu abla? Nasıl gidiyor?
Belediye başkanımız bunu yapıyor ama fuarımızı kapattı. Ne yapacağız?
Hangi fuar?
İzmir fuarı kapandı.
Aa, onu bu kapatmıyor ki ama.
Ha işte İzmir Büyükşehir Belediyesi ya.
Luna Park diyorsun değil mi?
Evet.
Orada niye toplanıyorsunuz?
Orada bizim şeyimiz o ya. Biz her sene oraya gidiyoruz. Bütün halkımız gidiyor.
Oraya öyleymiş. Ben de bugün öğrendim ya.
Kapattı fuarımızı. Ne yapacağız? Yarın nereye gideceğiz? Çocuklar nereye gidecek eğlence?
Nereye gideceğiz? Nereye gidecek kız? Kız mı bu? O.
Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyoruz.
Evet.
Lütfen fuarımızı kapatmasın.
Tamam. Şenlik nasıl? Burası nasıl?
İyi ya. Övünç Demir'den binlerce şükür. Özür, dili- özür diliyorum ondan. Kendi üstüne almasın. Ona söylemiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne söylüyor.
Bekle oğlum, Torbalı ajansa çıkıyoruz.
O kapattı çünkü. Ee, Övünç Demir'e de teşekkürler ederiz bu eğlence için.
Cansın abi. Teşekkürler, sağ ol.
Bravo!
Arkadan biraz elleri göreyim gençler. Gençler elleri kaldırsın bakayım torbalı. Geliyor abi. Oyna. Kızlar kaldır bakayım elleri. Hoppa.
Bravo.
Abi buradan ekslere selam.
<laughs>
Ali Koç
Ulan.
Ali Koç harbi istifa abi.
Gel gel bir ateşten bir sırayla atlayın bakayım. Hadi geç sıraya geç sıraya geç geç. Ne abi? Söyle abi ya söyle. Fuarı niye kapattı? Abi fuarı bilmiyoruz niye kapattığını. Herkes onu söylüyor. Dur çocukları alacağım bekle. Bekle. Tolga çocukları çek. Hadi gel. Başla. Bu şenliğin tadını bak çıkartıyor çıkartıyor çocuklar çıkartıyor.
Haydi geliyor. Ay papali, kaşı gözü sür benim. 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 Al bana cevap giydir beni. Vursunlar. Kızlar beraber söylüyor. Vursunlar oku. Hani kurdum gecelerde, onu öptüm gecelerde. Vursunlar soyun sopum aptalı, kuşu aklına soktum. Oyna. Ben sana öleyim. Hadi geldi. Konuklar şarkıyı bilenler var mı aranızda? Kızlar beraber söylüyoruz. Söyle. Anlayana.
Allah Allah! Hadi basıcılar burada, basıcılar. Çaybaşı burada mı? Kalleri göreyim. Aman yap bakayım. Ha, ha, bak böyle. Ha, ha, kaldır elleri. Ha, ha. Ümit olsun, gönüller ümit olsun. O da Allah kulu, yeter ki başkan olsun. Allah Allah!
Hadi hep beraber atlayalım, gel. O şenlik ateşi. Geliyorum. Dur geliyorum.
Evet arkadaşlar, bize verilen süre
Hoppala, ne haber?
daha yapacağız. Biz e, biz babadan
Çok iyi. Hadi gel.
Haydi geliyor. Haydi kurdum.
Allah Allah. Ablaya bak nasıl atladı be. Atla atla. Video çekiyor bak. Atla atla. Atla, video çekiyor. Allah, herkes atlıyor. Geliyorlar bak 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 bak. İzmir Sokak. İzmir Sokak cigerim. Torbalı Ajans. Vallahi bu var ya, bu şenliğin en güzel kısmı çocukların eğlendiği kısım. En güzel size eğleniyoruz vallahi. Hadi atla sen de. Allah çekiyor bak o.
Tut bakayım bunu, ben de atlayayım. Tolga ben de atlıyorum. Ben de atlıyorum. Çek beni. Evet, şenliğe geldik. Hadi bakalım, yandı kıçımız. <laughs> Ne oldu? Haydi be abim be. Vallahi nasıl keyifler? Senle konuşalım. Nasıl buldun festivali, şenliği?
Her zaman on numara bir etkinliğimiz var.
Sen her şenlikte, festivalde var mısın böyle seyyar olarak?
Ben her festivalde varım.
Vallahi ismi ne senin tezgah?
Roze. Roze dedim mi tanırlar beni.
Rose. Tamam, buradan da senin reklamını yapalım.
Roze. Roze kokoreç dedim mi tanırlar.
Evet. Emekçi kardeşimize de destek olalım. Çok lezzetli, kokusu çok güzel. Yemedik ama daha yeriz bir ara senin yanında da.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Hayırlı işler olsun abi.
Kardeşim bayağı bir heyecanlı.
Gel Tolga.
İlk defa sahnede yayın oluyor tabii, büyük bir konser. Onun için büyük konser.
Kaybetme beni, gel.
Allah nasip eder.
Candan bakayım biraz konuklar. Bravo kızlar. Bravo bravo millet. Hani kaldır bakayım elini. Hadi bakayım.
Evet Özge Hanım, hayırlı akşamlar diyorum öncelikle. Bu etkinliği nasıl buldunuz?
Son derece muhteşem.
Hepsi bu kadar mı? Son derece muhteşem mi gerçekten?
Abi manyak mısın sen ya? Hayır, konuşamam.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ya neyin devam edeyim?
Oraya bakacağız.
Yaparsa Övünç Başkan yapar. Ee, son yıllarda, hatta son iki yılda yapılan en güzel etkinliklerden bir tanesi. Daha devam edeyim hayatım. Tamam, yeter.
Ben yok, konuş konuş. Ben de burada durayım.
Peki Özge Hanım, ben size çok teşekkür ediyorum. Bu mesleği, bu mesleğini, arkadaşımın mesleğini şu saat itibariyle almış bulunuyorum.
Paylaşacağım bunu. Aynen. Ben de bir dakika dur.
Sizi, sizi uğurluyorum. Son söz olarak, <laughs> son söz olarak Murat Bey'den duygularını alıyorum.
Aynen. Ben de hipodroma işletmeci olarak transfer oldum abi.
Aa, evet, evet, olabilir. <laughs> Olabilir, olabilir, olabilir.
Yer değişti. Seni meydanlarda görmek isteriz.
Evet arkadaşlar, herkes, bu bir şakaydı. Herkes aynı yerinde kalsın lütfen. Böyle bir şey yok. Lütfen. Çekiyor musun hala?
Evet.
Aa, lütfen.
Liyakat, liyakatlı personelsin sen, biliyorsun değil mi?
Evet.
Herkese, özellikle başkanımıza bu etkinlikten dolayı çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz gerçekten.
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Çok renkli olmuş.
Bu stresli bir havayı dağıtmak önemliydi. Ve dağıldık inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yani bayağı iyi.
Güzel oldu bu arada.
Sen bu işi yapıyorsun bu arada. Güzel. Bence bir, bir kessene abi ben. Ha?
Neden?
Hayatın gizliliği var.
Ya hemen özel hayat mı? Hemen girelim.
Övünç Başkan'ın yaptığı tüm etkinlikler muhteşem.
Evet, kesinlikle.
Kıskananlar çatlasın diyoruz.
Allah Allah. <laughs> Sahneye alalım seni.
Yok, o kadar değil.
Kızlar candan bakayım gençler. Çaybaşı Torbalı.